Eğer ki siz paranızı faizliye yatırsanız, deseniz ki ben %10 komisyonumu alacağım. Bu faizdir. Bu zaten açık açık Kur'an'da haramdır. Savaştır bu Allah'a ve peygambere karşı. Ama faiz alsanız o bankayı %10 karından zarara uğratacaksınız. Eğer ki faizli bankalardan, faizli lobilerde paranızı tutuyorsanız hem de vadesiz, faizsiz bir şekilde vallahi faiz alandan daha büyük günaha giriyorsunuz. Çünkü faiz alan o lobinin %100'lük kazancının %10'unu geri alıyor. Ama biz Müslüman kanıyoruz faizli bankalara, malımızı, mülkümüzü yatırıyoruz. Onlar da bizim paramızla faiz işletiyor. Muhterem cemaatim, her ne olursa olsun faiz lobilerinde bir kuruşumuzu bırakmayacağız.